Olur.
Yine başına bir iş.
Günaydın.
Yok artık.
Evet. Aycan ve Melis Mangal Partisi'ne hoş
Mangal.
Hoş geldiniz
geldiniz.
Yok artık.
adoplar.
Allah seni ne yapmasın, tipe bak.
Çoraplar, sucuklara.
Nazar etmeyin ne olur, çalışın sizin de olur.
Bir de pembe kurdele bağlamış
Dur canım.
Bunlar ne be?
sucuklara.
Terliklerinize bayıldım.
Ay maşallah.
Şimdi
Yok artık.
arkadaşlar çekilin bakayım.
Aycan?
Bunları kime yapıyorsunuz?
Barbekü partisi.
Aman Allah.
Kızım sucuklarımı tut.
Bize mi?
Tut sucuklarımı.
Oh.
60 lira var orada. Evet.
Evet. Bunu niye yapıyorum? Önce bunu.
Minder atayım mı yere?
Çekilin kız, siz ne bileceğiniz?
Çekilin kız.
Siz ne bileceğiniz acaba?
Kız bir sürü şey var burada ya.
Aman Allah'ım.
Bir sürü tavuk var ya.
Ordu doyar bunlarla.
Kardeşlerim, günün anlam ve önemini belirten konuşma yapmak istiyorum.
Bütün eve mi yapıyorsunuz kız?
Onur Yüksel.
Evet. Evet, kim için?
Demiştim ki sana yarın yemek yapayım mı?
Ne için?
Demişti ki bana işte mangal yak demişti. Yakamam sandı. Biz ne yaptık? Melis'le geceden bu fikri hazırladık. Sabah Melis'ciğimle birlikte organize olduk.
Bravo valla.
Mangal yakacak. Yalnız
Şimdi çekilin dağılın.
Bravo.
bir tane daha almıştık.
İşte o kömürü getiriyor.
Arabanın arkasına alıp gelemem dur.
Onu al da gel. Ya gider misin?
Ay gitmiyorum.
Ya git.
Gitmiyorum.
Dokunma. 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 Elin de ağır kızım ya. Elimi göçerttin.
Bakayım. Bravo. Tamam. E hadi yakında göreyim bakalım.
Allah Allah. Yahu acaba elektrikli ocakta mı yapsak?
Değil mi hiç? Şey
O zaman ben bir gideyim gelem.
bence de kanka sana bir şey diyeyim mi? Şimdi hiçbirinin diline düşmek istemiyorum. O kadar hava attık. Şey diyelim kanka.
Sen perdeleri çek, ben geliyorum.
Niye? Kanka şey diyelim. Kömürlerle uğraşmak istemedik. Elimiz yüzümüz toz oldu. Sevgililerimiz beğenmez diyelim.
Diyelim ki biz diyelim çok zengin kızlar olduğumuz için hayatımızda hiçbir zaman kömüre dokunmadık.
Lütfen ya.
O yüzden elektrikli ocaklarda büyüdüğümüz için
Babayın köyünde elektrikli olacak.
babayın köyünde yoktu ama olsun. Yalan söyle işte ya.
Kanka git, ben uğraşacağım.
Sanki ilk defa yalan söyleyeceksin hayatında. Ben gidiyorum.
O değil de rüzgar da esmiyor ha. Allah'ım şu halime bak yani. Onur için neler yapıyorum, ne hale geldim. Belki tutuşur. Yok diyorlar.
Şeyhmus harbiden niye ortada yok? Ben girerken de görmedim onu.
Kanka niye yok biliyor musun?
Ne olmuş?
Duyumlarıma göre bunlar dışarıda kavga etmişler.
Hadi canım.
Anam anam anam.
Ondan sonra birbirlerine girmişler, birbirlerine. Sonra Yağmur'un morali sıfır.
Evet, Yağmur'un yüzü çok düşüktü.
Şey Mustafa asmış.
Kanka niye de konudan koymuyorsun?
Kardeşim bir ısınsın, cozurtasın.
Böyle bak.
Onur sevinir mi?
Sevinir tabii ki de. Niye sevinmez?
Mangal parti.
Ama şu anda Onur'dan daha önemli bir konumuz vardır. O da nedir?
Bir şey yapmaz.
Şehmuz nerede?
Nerede? Sana bir şey diyeyim mi? Emine teyze geldi, o beyaz sandığı getirdi. Ne olduysa o gün oldu.
Ondan sonra her şey bozuldu.
Her şey bozuldu. Ama kusura bakmasın da Yağmur'da çenesini tutmuyor. Onlar en son konu Melis. Bizi il aleme rezil ettin, yemin ediyorum ya.
Sıcaklığını almaya çalışıyordum.
Et getirsen et.
Şehmuz'un da eksili olduğu çok tarafı var.
Tabii. Yok değil. Yok değil. Var.
Yani gerçekten çok eksili olduğu taraf var.
Farimayı çağırsana, şeyleri getirsin.
Farima!
Farima.
Farima! Malzemeleri getir kızım.
Toplu şekilde getiriyorum hepsini.
Hadi bakayım hızlıca.
Bunlar da mangal başına geçmişler.
Voş. Anam da mı mangalcıydı be?
Babayın evinde de mi mangal gördün be? Getirin kızlarım, şöyle dizin bakalım.
Kırmızı grubu <laughs>
Buraya getirin buraya.
Şuraya dizin bakalım.
Hadi bakayım.
Terliğime dokunmayın, çok sinirlenirim.
Aç doyuracak bugün, aç.
Terliğim hassas noktam. Al bakalım.
Bakın terliği de çıkardık.
Şunların içine niye kaşar koymadınız?
Oo, değil mi?
Küp küp.
Koymadık.
Götür götür.
Hadi bakayım.
Götür koy. Rabiş.
O sucuğu ener gibi dök, biz onun kilosunu kaç yağ TL aldık biliyor musun?
Al. Oo.
Buna kaşar mı koyalım?
Heh.
Evet, içine kaşar.
Al, götüremiyorum.
Kızım aşağı koysana.
Götüremiyorum.
Ha.
Söyleseydiniz mangal yapacağınızı biz de ona göre yerdik.
Ama ona yapma Aycan.
Bir tanesini yapıyorum.
Bunları buraya getirdin abi, soğusaydı.
Güzel olur yapsın.
Aşkım, o senin o boğazın bunların hepsini yiyecek. Doymazsın diye kaç kilo aldım.
Ya soğuk zaten Rabia.
Vaş. Melis şu evde de mangal yaktık ya, ben daha bir şey demiyorum kanka.
Ben de daha hiçbir şey demiyorum kardeşim.
Geçen yıl yaktın mı sen hiç bundan?
Yok.
O zaman kanka birçok ilki benimle yaşıyorsun.
Evet.
Kanka Rabia bizim yanımıza yaklaşmaya çalışıyor. Çünkü niye?
Tuğçe'yle olmayacağını anladı.
Baktı Tuğçe'yle olamıyor. Niye olacak abi? Tuğçe'nin ne numarası var? Allah'ını seversen. Bana bir söyle.
Tuğçe'yle ne yapabilir ki?
Tuğçe'nin eğlenemez, edemez. Kız sadece ağlamaktan ibaret. Bak kanka biz de çok ağlıyoruz.
Görüntü.
Ben az aşağı ağlamıyorum.
Ben de çok ağlıyorum ama biz haklı yere, kardeşim haklı yere ağlıyoruz.
Hatta internette bu kız artık akmayan rimel alın diye yazılar var. <laughs> Yani bunlara kadar var çok ağladığım için. Ama kanka Tuğçe'nin hiçbir numarası yok.
İşte kardeşim Tuğçe'nin hiçbir numarası olmamasını da bırak.
Sucuk versene bir tane.
Şey.
Gereksiz bir kız, anladın mı? Neyse, Tuğçe hakkında konuşmak istemiyorum zaten.
Gereksiz.
Mangal Partisi.
Ya.
Kokuya bak be.
Aycan yaptı Aycan.
Of, kokuya bak kokuya.
Aşkım.
Allah!
Çekilecek kahrımız var.
<laughs> Oh aşkım bana mangal yap demiştim.
Oh.
Vallahi kurban ama bunlar ne böyle kömür?
Elektronik şeyi yakarken aldım.
Elektronik şeyi yakarken oldu.
Evet.
Hı.
Allah Allah.
Of.
Of.
Tam köy havası var ha bunlarda.
Yemin ediyorum.
Bak yaptık. Yarın da gözleme açacak.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Sizde var mıydı böyle marifetler?
Yok canım, açmayacak.
Ha?
Herhalde, herhalde. Ne sanıyorsun sen bizi? Ben...
Aşkım bir sürü aldım rahat rahat ye diye. Çünkü sen doymuyorsun ya. Arkadaşlarına da ikram et diye hepsini.
Vallahi onları sattık geldik aşkım. Önce biz yiyelim ondan sonra onları.
Siz nasıl gördünüz bizi?
Tabii tabii ne?
Ya, görüntü mü verdiler?
Ha?
Görüntü verme.
Görüntü verdiler. Ne kadar güzel şeyler söyledin. Ya şu şiveden bir çıkmak istiyorum ya.
He çıkamıyor ya.
Biz de çıkamıyoruz, biz de çıkamıyoruz.
Sabahtan beri. Ya bir şey diyeceğim.
Size bir şey diyeyim mi?
Sabahtan beri aynı şey.
Ben Osmancık şivesine bağladım.
Ya sen bak bir şey diyeceğim.
Ha sizin üstünüz tam uygun da bizim baksa ne çok tuhaf oluyor.
Bak. Sabah eve girdiğimde sen burada ne bahsettiysen böyle nelerden bahsettiysen hangi
Ne bahsettin?
Aşkım çevir onu
konularda aynısını sen bahsettin.
Sen hangilerini duydun?
çevir.
Ha?
Yerim suratını.
Onur'la işte tekrardan çok farklıyız.
Hangilerini duydun?
İşte ben ne dersem yapıyor. Çok mutluyuz. Daha farklı hissediyorum.
Sen ne demiştin?
Sen neler konuştun kız?
Öncesinde hiçbir şey... Bak ne anlattıysam sen de aynısını anlattın.
Şaka yapıyorum.
Bak yemin ediyorum sana. Kalp kalbe karşı aşkım.
Aşkım. Bak.
Öyle olmaz.
Sen mutlu ol diye yaptım aşkım. Hepsini. Hepsini. Sen mutlu ol aşkım yeter.
Oh aşkım. Ben mutlu olayım. Midem doysun.
Hadi koş. Ay yazık. Diğer çocukları da çağırsaydınız.
Ya boş ver ne yapacağım?
Allah.
Al aşkım.
Ver.
Sana sucuk ekmek yap.
Şimdi diğer çocukları özendirmek ister misiniz?
Kanka o pişmedi daha.
Bence şuraya bir şeyler söyleyin. Belki verirler.
Ha?
Hani bizle belki hava atmak istersiniz bu durumdan.
Ya gelirler gelirler.
Bardak getirebilir misiniz bize?
Bardak mı tabak mı?
Bardakla tabak.
Bardak, bardak çek.
Bari çağıralım şunları. Çıkın çıkın gelin.
Farima!
Seslenme gelsin.
Farima! Bize çatal! Bardak!
Farina!
Ama İlkay yok.
Tabak!
İlkay yok. Gelmez o şimdi.
Aa,
Ha?
Diyeceksin ki.
evet.
Farima!
O ne ya? Bir evin hizmetçisi gibi.
Farima küser oynamaz şimdi.
Bize çatal, bardak, tabak, bir de bıçak.
Sana ne? Bunlar oturmuş söylüyorlar bak.
Hayır orada bir şey olmuştu da. Öyle.
Bak
Çatal bıçak.
Gelmemiş.
Farima kırmızı giydiyse kesin bugün bir şey var. Bak ben size söyleyeyim.
Ya git. Değil mi?
Bak.
Oo!
Çak.
Vay.
Seni bir çakacağım şunu.
<laughs>
Sen neye dikkat ediyorsun?
Ha?
Kırmızı aşkım.
Ah!
Ha?
Aa, Rabia da kırmızı giymiş, kesin bir şey var bugün, ben size söyleyeyim.
Bu ev bugün patlama yaşıyor.
Ne alaka kanka ya?
Ha?
Biz sadece yaverlik yapıyoruz.
Şimdi büyük bir ihtimal Akın'la İlkay buraya geliyordur.
Boşluğa doğru.
Büyük bir ihtimal.
Akın mı?
Evet, İlkay gelmiş ama Akın yok.
Aa.
Akın yok.
Kardeşim çatal, bıçak, tabak, bardak.
Çatal, bıçak, tabak, bardak.
Tamam.
Bir sürü.
Enişteni doyurucu.
Tamam.
Tükürebilirsin kuzum.
Getiriyoruz bebişim.
Kanka acaba İlkay kırmızılılardan hangisini tercih edecek?
Evde mangal.
Kesinlikle Farima.
Kanatlardan birini versene aşkım.
Kesinlikle Farima'yı tercih edecek. Zaten böyle yavaş yavaş yolunu yapıyor.
Kanatlardan birini ver.
Ya benim dediğim her şey çıkmak zorunda mı bu evde?
Ya sen müneccimsin o yüzden.
Vallahi. Dur bakalım azıcık.
Bunlar bayağı profesyonel olmuş. Baksana sos mos bandırıp çıkartıyorlar.
Azıcık yerliyim.
İlkay'ı da çağırsana.
İlkay'ı mı? İlkay nerede değil mi?
Hı? İçeride.
Gelin kız, 6 kişi oturalım.
Ya.
Allah.
Kızlar şey yok. Bardak yok.
Sen niye geldin?
Ne yapıyorsunuz?
Oo, Kayserili bak şey var, sucuk var.
Kolay gelsin.
Koş.
Çorum leblebisi de var mı?
Erkilekten, Hisarcık'tan çık da gel.
Bak bak.
Gel.
Oo, oo.
Biliyoruz. İncileri sıra sıra.
Gel gel.
Tamam gel, herkese
Hakan.
Ne yapıyorsun?
yetecek kadar var gel.
İyi bebişim, sen ne yapıyorsun?
Kız seni böyle görünce gözlerim yaşardı.
Aşk olsun.
<laughs> Yemin ederim.
Aşk insana neler yaptırıyor görüyor musun?
Bir şey diyeceğim. Kısmetse Olur evinde ilk defa mı bu oluyor?
Evet.
Geçen sene yapmaya düşünmüştük, yapmamıştık değil mi?
Abi sizin bu isler nereden geliyor?
Onlar bundan.
Elektronikten.
Yok makyaj o makyaj.
Nasıl elektronik?
Elektronik çok
Elektrik.
Onda is olmaz ki.
şey yok. Oluyor oluyor.
Oluyor, oluyor.
Kömür olmaz onda ya.
Oluyor ya.
O var ya.
Nasıl oluyor ya?
Oluyor kardeşim.
Oluyor.
Ya onlar almış ama baktı elektrikle çalışıyor, bunlar geri koymuşlar oraya.
Doğruyu söyleyin. <laughs> Elektrikli şey için kömür mü aldınız?
Teşekkür ederiz Rabia Hanım.
Yo.
Emeklerinizden ötürü.
Biz bir şey söyleyeceğim. Bu yetmez ya bu kadar tamam.
Parça bana şey var.
Ya dur bekle pişiyor.
Ne istiyorsun?
Sos lazım, sos. Acil sos.
Ay sıcak öyle de.
Ver onu bana.
Farima.
Ver onu.
Tamam koy sonra alırım o zaman. Öyle verilir mi o ya?
Farima.
Kanka onu versen.
Elimi kolumu yakacak.
Tuğçe.
Yeni gelin geldi.
Yıkadın mı kız onları?
Yıkadı kız.
Yıkadım tabii ki de. Aferin.
Aycan ver onu bana ver.
Ya bizim kızlara bak.
2, 4, 6.
Kafaları falan sarmışlar, eşortmanlarla gelmiş. Siz şıkır şıkır gelmişsiniz. Bugün ne böyle ya? <laughs>
Bizim haberimiz yoktu vallahi.
Biz çünkü kocayı garantiledik Onur.
Ha.
Kanka onu bir ver de gideyim
Görüyorsun değil mi?
Gitsem de göndermezsin değil mi?
hadi. Ha, önünüzden geçmeyeyim diye şey
Allah şive.
Bir sos alabilir miyiz?
yapamadım.
Ya şu şiveden çıkman lazım ya.
Yapıştı ya.
Gitsem de göndermezsin değil mi aşkım?
Git sen de göndermem tatlım seni.
Aşkım mesela Paris'e gitsek. Paris'te yaksak bu.
Olabilir tatlım.
Siz yanmazsınız.
Mangalı Paris'te yapsak aşkım.
Biz de gidelim.
Aa, özür dilerim.
Hadi siz mangal başı aşkınızı yaşayın.
Fabrikatör babam Paris'e girmemi bu hafta yasakladı. Bir dahaki haftaya söz veririm.
Yeter artık hep baban baban. Ne zaman sadece benimle çıkıp gezeceksin?
Ama Onur sus, bize göre değil bunlar.
Ben de sizin onur konuğunuzum.
Evet.
Onur konuğumuz.